Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Minecraft tik tok videoları izleyeceğiz. Sesim biraz uzak uzaktan gelebilir. Üzgünüm o yüzden. Hadi geçelim videoya. Arkadaşlar durun. Şimdi geliyorum. Şimdi geliyorum değil de sesi kapattım. Çünkü telif yiyorum. Şimdi bakalım. Ben bunları biliyorum. Mesela bazı YouTuber'lardan izlerken görüyordum bu TikTok'ları. Ee, bunları yapmak biraz zor ya. Ben hiç uğraşmazdım mesela yapmaya. Bu redstone'la ilgili bir şey yapıyor galiba, evet. Redstone oraya koyuyor, acaba ne yapıyor çok merak ediyorum. Ne yapıyorsun ya sen? Üstüne şeyleri koydun da ne yapıyorsun? Şu anda ses açık olsaydı az önce buraya kadar baktım. Burada bir şey yapıyordu o. Ses açık olsaydı konuşuyordu. Siz de anlamazdınız. İngilizce birisi. Bu Minecraft, aa, bu Minecraft telefondan çekiyor. Çünkü ben ben burada Minecraft oynarken aynısıydı. Hadi. He, anlatıyor, kapı yapmış. Siz de bunlara bakarak yapabilirsiniz. Yabancı gördüğünüz gibi. Değil mi? Tavuk, şey, tavuk bombası mı yapacak? Bir anda oraya açacak, her yer patlıyor. Pufum. Chicken tavuk. Sen ne yapıyorsun? Aha! İlk defa görüyorum örümceğin üstüne zombi binen. Örümceğin üstüne zombi binmiş ya. Küçük zombi normalde, büyük zombi hiç görmedim. Büyük zombi koyuna falan da biliyor mesela. Şimdi gördüğünüz gibi. Kafa takıyor. Kafayı dans ettirecek galiba, evet. Olabilir, dans ettirecek. Arkadaşlar dans ettirecek. Bakalım. Evet dedim size dans ettirecek diye. T N T patlıyor. Şarkı yapmış. Sanırım evet evet şarkı yapmış. Sesi açık olsaydı. TikTok adı bu. Siz de bunu yaparak izleyebilirsiniz bu TikTok. Lan ne yaptın sen? Oha, geriye saralım izleyin. Şimdi bak. Burada duvar yapmış, ona dokunduğunda böyle şeyler oluyor. Oha. Aslında burada böyle bir şeyler var. Kapı koymuş milyonlarca ya. Ne yapıyorsun sen kapını? Oha. Görebiliyor musun? Çok uzak. Ha, abart bu kadar. Ne yapıyorsun ya? Bu kadar mı uğraştım?
Şimdi sen ne yapıyorsun? Köy bulmuşsun. Aa köyde lan. Oha, bu adam çok yalnız köyde köyde şey et yeri bulmuş. Çok şanslı. Normal survival olsaydı acayip şanslı ya. <laughs> Bir bilgi vereyim. Yani bilenler olabilir. Burada yatak var. Creeper'lar kedilerden korkar. Ha, yatağı mesela ben de biliyorum. Ama aşağıda yatan kişi sıkışır. Sen nasıl portal yapacaksın? Bu mod. yüzde yüz mod. Su koydu oldu. Modu söyle de biz de yapalım. Girince... Evet mod. Şimdi sen nesin? Zehirlenmişsin. Aa biliyorum ben. Buradan kapı kapalı ya. Diğer tarafın kapısı açık. Oradan cadı gelecek. Çok akıllı ya sanki. Ölüyorsun, hazır ol. Dedim size. Cadı sanki çok akıllı. Beyin beklediğiniz zaman bu karakterleri endirmeni kesiyor. Ama mesela ben bunu da biliyorum. Bu yukarı çıkacak. Endirme. Onlarla kovalayacak. <clears throat> Soru işareti mi? Cheat bu. Ne alaka? Sahtedir bu. Kendi yapmıştır. Az önceki adamın aynısı bu. Farklısı yine şanslı. Arkada gördüğünüz gibi elmasla birisi dans ediyor. Ha bu T N T şey mi ya? Patlayacak. <clears throat> Olabilir. Pa bu olabilir. T N T galiba, T N T patlama. Bir tane T N T vardı. Havayı, evet dedim size. Havaya uçuruyor. Oo. Nasıl o kadar uçuruyor anlamıyorum. Ateş koydu. Galiba sen fırın yapıyorsun. Fırın dekorasyonu. Evet. Fırın dekorasyonu. O bayağı da güzel oldu. Elmas kazmayla ne yapacaksın sen ya? Kazıyorsun oraları. Kazdım. Bir tane daha. Tav. Tav ne demek ya? Bu şey de unuttum. İngilizce hocamız daha geçen öğretmişti. Şimdi sen ne yapıyorsun? Ay yine ya, bu biraz daha kolay taktik. Dumanlı. Az önce de dumanlıydı. Yoksa değil miydi? Zıpla. Bu tersten sarılmış bir video. Tersten sardısı, sardı. Tersten sarılmış.
Nereye gider onların hepsi? Ya ben bunu biliyorum. Ben birkaç kere gördüm. Mesela oradan oraya çıkıyor. Onlar normal ya. Normal. Kafa mı düşüyor? Normal. Bu ne? Ne yapıyorsun ya? Şey, bunlar bir şey anlatıyor da ses açık değil. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar, reklam girdi. Seviyorum. Bye. yedi dakika olmuş.